Evet, oyuncağımız bitti. Böyle bir oyuncağımız var. Böyle. İki taraflı bir pulumuz var. Bir tarafına böyle sarı saç erkek gibi kız ya da erkek bilemedim. Biliyorsanız yorumlarda yazarsınız. Bu da bir kız. Böyle. Bunu buraya koyuyorsunuz. Böyle çevirerek arasından geçirmeye çalışıyorsunuz. Labirent gibi bir şey işte. Gelelim ikinci paketimize. İkinci pembe paketimiz acaba ne var merak ediyorum. Toy box'ları çok seviyorum. Ee, çok güzel şeyler var içinde. Çok eğlenceli oyuncaklar. Bazen iki tane çıkınca sinirleniyor insan. Ama arkadaşlarına da verebilirsiniz. Yani insan verebilir yani. Arkadaşının civarda yaşamıyorsa ona verebilirsin. Bu arada biz ikinci paketimize geçiyoruz. İkinci, birinci paketimiz sarıydı. İkinci paketimiz ise mavi. Evet. Açalım. Bundan lütfen güzel bir şey çıksın. Ay, bu bana daha önce çıkmıştı ama ben buna bayıldım. Ee, bu bir kız malzemesi. Bakın arkadaşlar. Ve görüyor musunuz? O tarafı ayna, bu tarafı tarak. Bize turuncu renkte çıktı. Moru da var. Bana moru çıkmıştı. Şimdi şey çıktı. Arkadaşlar bu ayna neden çıkıyor? Çünkü bunun arkasında şey yok. O yapışkanlı yerini çıkartacağız. Çıkartınca da aynamıza yapıştırabiliriz. Aynamızın koruma kılıfı var. Ben onu çıkarmayacağım. Arkadaşlar çok güzel. <laughs> Baksanıza. Tik sesi çok güzel. Tik sesi çok hoşuma gidiyor. Duymuyor olabilirsiniz. Alabil-, alabilirsiniz ama olsun. Çok güzel oyuncaklar çıktı. Arkadaşlar çok güzel iki oyuncağımız oldu. Ee, biri böyle. Gördüğünüz gibi kayak yarışı. Biri de minik bir ayna. Ben ikisine de bayıldım. Ayna koleksiyonum tamamdır. Arkadaşlar yeni videolarımdan haberdar olmak için tıklayın ve kanalıma abone olun. İzleyenleriniz varsa da lütfen arkadaşlarınıza izleyin ve kanalımı yaymaya çalışın.